Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili dostlar, Osman Arslantaş'la Kur'an'ın anlamıyla buluşmak ismini verdiğimiz programımıza başlamış bulunmaktayız. Ya Rabbi göğsümü genişlet, işimi kolaylaştır, dilimden düğümü çöz. Evet, bugünkü dersimiz İnşallahurrahman İsra suresinin yirmi ikinci ayet-i kerimesinden itibaren olacak ki İsra suresi yüz on bir ayette müteşekkildir. Mekke'de nazil olmuştur. Mekke'nin son bir yılı içerisinde nazil olan Sure-i Celle'mizdir. Ki özellikle ilk yirmi bir ayetin genel özetini verecek olursak, İsra suresinin ilk ayeti İsra mucizesi dediğimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke dönemindeki on üç yıllık tevhid mücadelesinin iman hakikatlerinin anlatılması, tabiri caizse binanın temelinin olgunlaşması noktasındaki son aşamaların olduğu dönem. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tam manasıyla İslam devletine, yani dinin inanç, ibadet ve hukuk sistemi dediğimiz inanç kısmından sonra ibadet ve hukuk sistemi boyutuna, yani Medine'sine, İslam devletine hazırlık aşamasındaki Allah Resulü'nü donatan, donanımlı hale getiren ayetlerden bir demet sunuluyor. Ki ilk ayetimiz İsra mucizesi ki İsra mucizesi Allah bunu yaptık diyor. Neyle? Kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini bereketli kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah bunu her türlü noksanlıktan münezzeh olduğunu ve kendisine de bazı mucizelerimizi gösterelim diye yaptık ki hiç şüphesiz ki Allah işitendir ve görendir diye başlıyor. Evet, ilk olay İsra hadisesi, yani Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya Resul sallallahu aleyhi ve selleme ve sellemin götürülmesi ki orada gerçekleşen bir yolculuk oluyor. Ayrıyeten ikinci aşaması ise Miraç, Resul sallallahu aleyhi ve sellemin Kudüs'ten semaya doğru yaptığı yolcunun ismi olarak zikrediliyor. Bu İsra hadisesinden sonra, orası anlatıldıktan sonra geri kalan iki ila sekizinci ayetlerimiz arasında ise hitap ne yapıyor? İsrailoğullarına hatırlatmayla başlıyor. Yani İsrailoğullarının iki aşamalı olan bir hatırlatması var ki bu bölümde ayetlerde İsrailoğullarının tarihi çok özet bir şekilde ne yapılıyor? Burada sunuluyor ki İsrailoğulları hem ahlaki açıdan yozlaşmışlar hem de kendilerine gönderilen peygamberleri öldürecek kadar hadlerini aşmışlardı.
Bir taraftan dinde kayda değer olmayan hususlara sıkı sıkı bağlıydılar. Siz kitabın bir kısmını inanıp bir kısmını inkar eder misiniz kısmı gibi. Diğer yanda ise kendi peygamberlerini öldürecek kadar da caniydiler. Ki onlar Allah'ın emrettiği ibadetlerden geri kalmadıkları gibi rüşvetten, faizden, haksızlıktan, yalandan, ihanetten, fesattan da hiç geri kalmadılar. Ki onların günahlarda ısrar ve inat etmeleri maddi ve manevi dünyalarını tahrip etti. Zayıfladılar ve güçlerini kaybettiler. Toplumu birbirine bağlayan güven yerine korkuya, ihanete, yalana ve huzursuzluğa yer verdirdi. Ve onlar kendi aralarındaki sevgiyi ve dayanışmayı terk ettiklerinden düşmanlarının saldırılarına açık hale geldiler ve büyük saldırılarda ne yaptılar? Bunun karşılığında maruz kaldıkları ne yapılıyor? Buradaki ayetlerde belirtiliyor. İkinci bölümde ise Kur'an'daki her kıssanın müminlere bakan bir yönü olduğu. Yani hani derler ya bizim atalarımız, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla misali. Bunun her birinde onlara benzeme, yani Yahudileşme temayülü diyoruz ya, onlara benzeme yönünün olduğunu, çünkü Kur'an müminlere aynı zamanda nazil olmuştur. Ve eğer müminler İsrailoğullarının düştüğü hataya düşerlerse, onların da aynı cezaya müstehak olacağı, aynı cezayla karşılaşacakları ne yapılıyor? Karşı, karşılaşacakları burada zikredilmiş oluyor. dokuz ila on ikinci ayetler arasında Kur'an'ın müminler için bir rehber olduğu ne yapılıyor? Belirtiliyor. on üç ila on yedinci ayetlerimiz arasında ise kıyamet gününde herkes kendi hesabını kendi görülecektir. Yani başınıza gelenler ellerinizin yaptığından ötürüdür buyuruluyor ya, onun gibi herkes kendi cezasını çekecektir. Ve on sekizde yirmi birinci ayetlerimizde ise dünya hayatını ahiret hayatına tercih edenlerin akıbeti pür melali ne yapılıyor? Bu ayetlerde sunuluyor. Şimdi yirmi ikinci ayetten itibaren ise müminlere emirler, yasaklar ve tavsiyeler kısmı başlıyor. Evet. Yani gerçek bir mümin olmak için, yani diyoruz ki yirmi birinci ayetimizde bak diyoruz insanları nasıl birbirinden üstün kıldık. Servet, güç, zeka ve yetenek bakımından birbirlerinden farklı farklı olabiliyor. Fakat bu gelip geçici nimetleri elde etme uğruna ahireti terk etme. Çünkü ahiret hem makam olarak bunlardan çok daha yüce hem de fazilet bakımından çok daha üstündür. O halde ey insanoğlu, hitap dönüyor insanoğluna. Bu yüce makama ulaşmak istiyorsan şu hikmet dolu öğütlere kulak ver, dikkat et.
Diye başlıyor anlatmaya. yirmi iki ila yirmi dördüncü ayetlerimiz arasında İsra suresinde sakın Allah ile beraber başka varlıkları ilah edinme. Yani tevhid akidesinin, la ilahe illallah akidesinin açılımı veriliyor bir şekilde. La ilahe, yani Allah'tan gayrı ilahlaşan, sahte ilahlaşan, itaat, sevgi, umma, korkma, dua, adak ve kurban hususunda kim Allah'ın emir yasak hüküm ve değer ölçülerine tabi olursa Allah'a kul olmuş olur, Allah'ı kendisine ilah ittihaz etmiş olurdu. Ama onun gayrısındaki bir varlığa, kendi öz nefsi dahi olsa, eğer ona tabi olursa ne yapardı? Onu ilah ittihaz etmiş olurdu. Böylece şirk koşmuş olurdu. Müşrik olmuş olurdu. Şirket kurmuş olurdu ya, onun gibi işte. Sakın Allah ile beraber başka varlıkları ilah edinme. Yoksa kınanmış ve yapayalnız bir halde kendi başına yalnız oturup kalırsın. Ki Rabbin yalnızca kendisine kulluk etmenizi, yani La ilahe yirmi birden yirmi ikide anlattıktan sonra yirmi üçte yalnızca kendisine kulluk etmenizi ille, yalnız ille Allah diyoruz. La ilahe, yani Allah'tan gayrı ilahlaşan unsurları lalıyor. Ondan sonra illa Allah diyorduk ya, işte böyle. Ona kulluk etmenizi hemen akabinde de en yakın olanlardan ana babanıza iyi davranmanızı emrediyor. Onlardan biri yahut her ikisi sana sığınır da senin yanında ihtiyarlık çağına erişirler ise onlara öf bile deme. Yani onlara karşı son derece saygılı davran. Hizmet ve hürmette kusur etme. Değil kötü bir söz söylemek, onlara öf bile deme. Hele onları sakın azarlama. Tam tersine onlara saygı ve sevgi dolu, gönül alıcı tatlı sözler söyle. Allahu Ekber. Yani tevhid akidesinin, la ilahe illallah inancının anlatımından sonra ne yapıyor? Ana babaya, özellikle yaşlılık aşamasındayken davranış şeklimizi ve onlara en içten şefkat ve alçak gönüllülük duygularıyla kol kanat ger. Ve ey Rabbim, onlar beni çocukluğumda nasıl büyütüp yetiştirdiler ise sen de onlara öylece merhamet et diye onlar için dua et. Nasıl senin küçükken her türlü nazını, cazını vesaireni çekiyordu. Gece uyandığında üşümeyesin diye veya herhangi bir sıkıntında acını sen ifade edemediğin zaman dilimi içerisinde, sancın olduğu zaman kendini dillendiremediğin zaman dilimi içerisinde nasıl senin için dertleniyorlar ise sen de onların o yaşlılık çağında onlara ne yap? Merhamet et ve onlar için dua et.
Ve yirmi beşinci ayette yine hitap insanlara. Ey insanlar, bu öğütlere içtenlikle uyun. Unutmayın ki Rabbiniz içinizden geçenleri çok daha iyi bilir. Geçmiş hayatınız günahlarla dolu olsa bile eğer tevbe eder de bundan böyle dürüst ve erdemli bir insan olur iseniz hiç kuşkusuz Allah tevbe edip hakka yönelenlerin günahlarını bağışlayacaktır. Yani geçmişte her ne kadar günahkar olsan dahi bugün nasuh tövbesi dediğimiz bir dahi o hataya, o günaha düşmemeye azmı cezmü kasteylediğin zaman ne yapar? Allah Teala seni bağışlayacaktır. Ki bunun için yine hitap insanoğluna yirmi altı ile yirmi yedinci ayetimizde ey insanoğlu, akrabaya, yoksullara ve yolda kalmışlara. Bak, anne babayı hallettik. Yine ondan sonra haleti ruhiyelerini en iyi bildiğimiz, yani dış kıyafeti düzgün ama bir hastalık geçirmiş, bir iflas yaşamış ve kimseye yansıtmayan yakın akraban var. Halan, dayın, emmin gibi. Yani böyle sen çok onun iç alemini bilen sensin. En yakın olan sensin ya. Ha işte onun için ey insanoğlu, akrabaya, yoksullara ve yolda kalmışlara hakları olan zekat ve sadakalarını ver. Fakat büsbütün de saçıp savurma. Yani Allah'ın yasakladığı yerlere harcama yapmak suretiyle veya kendini ve aileni başkalarına muhtaç bırakacak şekilde malını da dağıtmak suretiyle büsbütün de saçıp savurma. Çünkü servetlerini, zamanlarını, güç, imkan ve yeteneklerini böyle boş yere saçıp savuranlar bu tavırlarıyla şeytanların dostları ve kardeşleri olmuşlardır. Yani fakirlik hele hele insanı Allah gördüğünden geri koymasın derler ya, elde ettiğinden geri koymasın derler ya, belirli bir şey elde etmişin, daha sonra onu kaybedince o insan için çok zor olur. Onun için sakın ha, sakın ha diyor, böyle bir şeye düşme ki şeytan da Rabbine karşı çok nankördür. Ve yirmi sekiz ile yirmi dokuzuncu ayetlerimizde eğer sen de ihtiyaç içinde olur da Rabbinden umduğun bir yardımı, bir rahmeti beklediğin için o fakir ve muhtaç insanlara şimdilik bir şey veremeyecek durumda olursan, hiç değilse gönül alıcı tatlı sözler söyle onlara. Veremiyorsun ama hiç değilse kırma. Ki Mehmet Akif'in çok güzel bir sözü var. Diyor ki, Ya Rabbi ya mülkünden ver veya hamiyet duygumu al. Yani o verme duygumu İnfak etme duygumu benden al veya mülkünden ver de vereyim diye. Ve harcama yaparken de ölçülü ve dengeli davranmayı da unutma. Ne öyle ellerini boynuna kelepçeyle bağlamış gibi cimri ol, ne de keseyi sonuna kadar açan bir savurgan. Yoksa ya cimriliğinden dolayı kınanmış bir halde ya da savurganlığından dolayı pişmanlık ve üzüntü içerisinde oturup kalırsın. Hiç kuşkusuz Rabbin otuz ile otuz birinci ayetlerimizde dilediğinin rızkını genişletir. Rızkı veren Allah. Dilediğine yeterince ölçülü ve idareli verir. Yani veren de o, alan da o. Ve dolayısıyla sahip olduğu nimetlerden dolayı hiç kimsenin bir başkasına üstünlük taslamaya hakkı yoktur. Geçen bir arkadaş anlatıyor. Durumu bayağı iyi. Tam diyor stratejik bir yerden, köşe başı bir yerden çok yüksek meblağlı bir arsa aldık. Ama diyor arsa öyle bir sıkıntılı bir yerdeymiş ki otuz yıldır mahkemesi bitmedi. Ama arsanın diyor belki onda bir değerinde olmayacak bir şeyde gariban birisi diyor, emekli olmuş birisi gitti uzak bir yerden diyor, bizimkinin onda bir değerinde bir arsa aldı. Ve daha sonra oraya diyor şehir hastanesi kuruldu. elli tane diyor daire, yirmiye yakın diyor dükkan adama düştü. Hadi buyur. Biz diyor onun kat kat on kat belki fazla kıymetli olan yerle otuz yıldır uğraşıyoruz <laughs> ama o garibana diyor Allah işte öyle bir kapı açtı. Bu kadar basit. Ki elbette o kullarının neye muhtaç olduklarını bilmekte, onların her halini görmektedir. O halde rızık kazanma kaygısıyla başkalarının hakkına göz dikmeyin. Özellikle de yoksulluk endişesiyle çocuklarınızı öldürmeyin. Yani ne kız çocuklarını diri diri toprağa gömen eski Arap putperestleri gibi, ne de başka yollarla çocuklarınıza kıymayın. Ki bu çocuklar sizin rızkınıza ortak olacak diye de korkmayın. Unutmayın ki onları da sizi de besleyen biziz. Rezzak sıfatıyla, Rahman sıfatıyla. Dikkat, dikkat edin. Onları öldürmek gerçekten çok büyük bir suçtur ve cezası da cehennemdir. Ve yine toplumsal yönden bu hukukları koyduktan sonra toplumun emniyetler dediğimiz belirli beş tane emniyet var ya, din, mal, can, nesil ve akıl emniyeti dediğimiz, işte nesil emniyetinin en önemli hususlarından birisi. Bir topluma İslam toplumu, bir devlete İslam devleti, bir insana Müslüman diyebilmemiz için bu saydığımız beş tane din, mal, can, nesil ve akıl emniyetine iman etmesi ve onu hayata tatbik etmesi gerekir. İşte onlardan nesil emniyetini sağlayan zina konusu.
Toplumun baş belası, neslin karışması ve zinaya yaklaşmayın otuz ikinci ayetimizde. İster evli, ister bekar olun. Evlilik dışı cinsel ilişkilerden uzak durun. Değil zina yapmak, zinaya yaklaşmayın bile. Toplumu eğiterek ve gerekirse caydırıcı cezalar vererek, yani o işten vazgeçirici cezalar vermek suretiyle gayrimeşru ilişkileri önleyin. Önleyin ki evliliği kolaylaştırarak gençleri buna özendirin. Böylece zinaya götüren bütün yolları kapatın. Çünkü zina, sağlıklı bir toplumun temel yapı taşı olan aile kurumunu yıkmak suretiyle onu içten içe çökerten çok çirkin bir davranıştır. Ki toplumun çözülüp dağılmasına yol açarak onu uçuruma sürükleyen pek çirkin bir yoldur. Ve bu konu açıldıktan sonra otuz üçüncü ayetimizde haklı bir gerekçeye dayanmaksızın Allah'ın kutsal kıldığı cana kıymayın. Ne dedik? Din, mal, din, mal, can, nesil ve akıl emniyeti demiştik. İşte nesli anlattıktan sonra şimdi can emniyetiyle ilgili konu. Haklı bir gerekçeye dayanmaksızın Allah'ın kutsal kıldığı cana kıymayın. Her kim haksız yere öldürülürse onun meşru mirasçılarına yetki tanımışızdır. Nasıl? Katilin kısas edilmek suretiyle öldürülmesini isteme veya kendilerine kan diyetinin ödenmesi konusunda Bakara suresi yüz yetmiş sekizinci ayette belirtildiği gibi hukuki bir yetki tanımışızdır. O halde onlar da İslam hukukunun vereceği karara saygı göstermeyip bizzat kendileri adaleti sağlamaya çalışmak suretiyle veya katilin cezalandırılmasını yeterli görmeyip onun akrabalarından da intikam almaya kalkmak suretiyle öldürme konusunda sınırı aşmasınlar. Çünkü onlara yardım edilmiştir. Nasıl? Katilin öldürülmesini talep etme yetkisi verilmek suretiyle ne yapılmıştır? Onlara yardım edilmiştir. Yani Allah Resulü var, peygamber, amcası var Ebu Cehil, kafir. Ne yapsın şimdi? Yani Ebu Cehil'in, Ebu Leheb'in cezasını Allah Resulü mü çeksin? Peygamber var İbrahim, babası kafir. Ne yapsın şimdi? Yani bunun gibi olayı böyle müteala etmek lazım. Evet. otuz dörtte yasal olarak korumanız altında bulunan yetimler ergenlik çağına ulaşıncaya kadar onların mal varlığına ancak en adil ve en güzel biçimde değerlendirmek amacıyla yaklaşabilirsiniz. Bak yine o emniyetler açısından yetimin hakkını korumak, muhafaza etmek ki o malları harcayıp çarçur etmek amacıyla değil, yetimlerin size emanet edilen mallarını yatırıma dönüştürüp onlar adına değerlendirebilirsiniz. Fakat Gerekli yaş ve olgunluğa ulaştıklarında onlara mallarını geri vermek zorundasınız. Ki bir de verdiğiniz her sözü yerine getirin, çünkü verilen sözler hesap günü mutlaka sorulacaktır. Münafığın alameti üç, konuştuğu zaman yalan söyler, emanete hıyanet eder, laf getirir götürür. Ebu Davud'dan bir rivayet daha, dördüncü olarak husumette aşırı gider buyuruluyor. Evet, verdiğiniz sözü mutlaka yerine getirin. Ve otuz beş ile otuz yedinci ayetlerimiz arasında ise ölçtüğünüz zaman, yani ticaret, hukuk, ahlak ve benzeri konularda bir şeyi ölçtüğünüz zaman, yani olay sadece tartı meselesi değil, ahlakta ölçü var, ticarette ölçü var gibi. Ölçüyü tam tutun ve tarttığınız şeyi doğru teraziyle tartın ve hayatınızın her alanında doğruluk ve adaleti kendinize temel ilke edinin. İşte bu sizin için hem daha hayırlıdır hem de sonuç itibariyle daha güzeldir. Çünkü adalet ve dürüstlüğün egemen olduğu bir toplum, dünyada güven ve huzuru, ahirette de cennet nimetlerini elde eder. Yani kalpler Allah'ı anmakla itminan bulur, inşirah bulur buyruluyor ya. Aynen bulur. Yani aç bir adamı, hırslı bir adamı sen doyuramazsın. Ve parayla insanları mutlu edemezsin. Dünyada intihar olaylarının en fazla gerçekleştiği ülke İsviçre. Ve en fazla refah seviyesinin olduğu ülke yine İsviçre. Ama bakıyor kadın bütün cazibesini kaybetmiş, onun için hayatın bir anlamı yok. Ondan sonra intihar ediyor. Bakıyorsun esrarından, eroininden, en üst seviyesinden kendini uyuşturucu olan şeylerin her birini kullanıyor. Daha sonra vücut onu kaldırmayınca, üzerinden ilki kalkınca onun için hayat bitmiş oluyor gibi. Evet. Ve hakkında yeterli bilginin olmadığı ve doğruluğunu tam olarak araştırmadığın bir şeyin ardından körü körüne gitme. Ne olursa olsun sağlam ve inandırıcı delillere dayanmadan hiçbir konuda kesin yargıda bulunma, hiç kimseyi asılsız söylentilere dayanarak suçlama. Çünkü araştırma yapıp gerçeği öğrenmen için Allah'ın sana bağışladığı kulak, göz ve gönül, bunların hepsi bu yaptığından sorumludur. Yani onlar bir yerde tabiri caizse sana şahit oluyor ve sorumluluk taşıyor. Evet. Allah'ın sana bahşettiği zenginlik, kuvvet, güzellik, zeka gibi nimetlerle şımarıp da Yeryüzünde kibirli kibirli yürüme. Çünkü sen aslında o kadar aciz bir varlıksın ki ne yerleri yırtıp parçalayabilirsin ne de boyca dağlara erişebilirsin. Yani bütün üstün sıfatlar kime ait? Allah'a aittir. El-Kuddüs, kemal sıfatlarla muttasıf. Noksan sıfatlardan münezzeh olan kimdir? Allah'tır. Allahü Teala dilerse seni güzel, dilerse çirkin, dilerse siyah renkli, dilerse sarı renkli yaratabilir. Ki bununla ilgili Allah'ın gücüne, kuvvetine, iradesine müdahale etme hakkın var mı? Yok. Bitti o zaman. İşte ey insanoğlu, otuz sekizinci ayetimizde yirmi ikinci ayetten bu yana birçok emirler, yasaklar ve hikmetli öğütler dinledin. Yani bunlar bir insanoğlunun, bir insanın nasıl muazzam bir insan olması veya toplum olması ile ilgili ana anekdotlar idi. Bütün bu sayılanların kötü ve yasaklanmış olanları Rabbinin katında asla hoş görülmeyen çirkin davranışlardır. İşte dönüyor otuz dokuzuncu ayetimizde hitap Allah Resulüne. İşte ey Muhammed, bütün bunlar Rabbinin sana vahiy yoluyla bildirdiği hikmet dolu sözlerden bir demettir. Ve bütün bu öğütlerin aslı ve esası şudur. Ey insanoğlu! Sakın Allah ile beraber başka varlıklara ilah edinme. Şirket kurma, müşrik olma, itaatini, sevgini, ummanı, korkmanı, duanı, adak ve kurbanını bir olan Allah'ın emir, yasak, hüküm ve değer ölçülerine tam manasıyla tahsis et. Yüzde bir de olsa, yüzde elli de olsa sakın ortaklık koşma. O da bilir, ben de bilirim deme. Allah'la beraber ben de görürüm deme. Evet. Yoksa kınanmış ve Allah'ın rahmetinden kovulmuş bir halde cehenneme atılırsın diyoruz. Ve bunun için Rabbinizi onun yüceliğine yaraşır sıfatlarla anın. Ona oğullar, kızlar yakıştırmak suretiyle hükmüne boyun eğilmeyecek kadar aciz bir ilah inancı oluşturmayın diye başlıyor ve buradan hitap başlıyor müşriklere. Allah'a nasıl şirk koştuklarını, nasıl şirket kurduklarını, nasıl kız çocuğuna ilahlık iddihazında bulunduğunu, onları nasıl utanılacak bir varlık olarak gördüklerini ortaya koyan ayetlerimizi gelecek dersimizde izah etmeye çalışacağımızı beyan ediyor. Bugünkü dersimizi hitama erdiriyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.